Merhabalar, yine hayvan fizyoloji laboratuvarına devam ediyoruz. Konumuz kan. Kan kısmında şimdiye kadar farklı deneyler yaptık. Deneylerin hepsini şurada görebilirsiniz. Hematokrit, sedimentasyon. Şimdi hemoglobinin belirlenmesi deneyini yapacağız. Hemoglobin belirlenmesi için deneyine direkt giriş yaptım. Eğer herhangi bir şekilde bu kısma ulaşamıyorsanız mutlaka flash uygulamasına izin verin seçeneğini işaretlemeniz gerekiyor. Hemoglobin belirlemesi için elimizde bir kan örneklemesini koyacağımız bir kısım gerekiyor. Şunu yerleştiriyoruz. Çeşitli kan örneklerimiz var. Bu kan örneklerini direkt olarak bunun üzerine damlatma imkanınız var. Bir damla kanı bu kan örneklerimiz içine yerleştireceğiz. Şöyle bir damla kanı yerleştirdim. Arkasından hemoliz çubuklarımız var. Hemoliz çubuklarıyla bunları iyice karıştıracağız. Bakın ne kadar süre yaptığını gösteriyor. 10-11 saniye, 12 saniye. Yaklaşık bir dakika boyunca bunu iyice karıştırıp hemoliz yapmanızı istiyor sistem. Tabii süre çok daha hızlı geçiyor. Evet, 45 saniye kadar yaptık. Arkasından kirli olan malzemeyi tabii ki tıbbi atık kutusunun içine atıyoruz. Örneklemi okumak için cihazın içine yerleştiriyoruz. Cihaz bize hemoglobin seviyesini veriyor. Rakamı direkt olarak kaydetmemiz mümkün. Bakın 24 gram 100 mililitre olarak hesaplanmış ve değeri bize vermiş durumda. Tekrar bir örnekleme, pardon, önce çıkışını vermemiz lazım. Çıkan malzemeyi de mutlaka atık kutusuna atmamız gerekiyor. Yeni bir tane kan kutusunu alıp üzerine ikinci örnekten kan damlatıyoruz. Arkasından hemoliz çubuklarımızla 45 saniye kadar karışmasına izin veriyoruz. Karışma tamamlandıktan sonra kanla kirlenmiş olan malzemeyi mutlaka atık kısmına atıyoruz. Cihazın içine yerleştirip okumayı gerçekleştiriyoruz ve bilgileri otomatikman kaydediyoruz. Bu işlemi bütün kan örnekleri için tekrar etmeye çalışacağız. Çıkışına basıp kan örneğini cihazdan çıkartıp atıyoruz. Yeni bir örnekleme kutusunu aldık. 3 nolu örneği damlattık. Hemoliz çubuğunu karıştırdık.
İşlemlerin basamak basamak olduğunu ve her basamaktan gitmek için yalnızca bir yöntem olduğunu dikkat edin. Farklı yöntemler, farklı metotlar yapılır ancak neredeyse tüm laboratuvar çalışmalarında belli bir protokol takip edilir. Protokolü doğru şekilde gerçekleştirirseniz doğru sonuçları alırsınız. Sonuçları mutlaka kaydedilmesine ihtiyaç var. Tabii ki güvenli çalışmanıza ihtiyaç var. Güvenli çalışmazsanız, örneğin kanla bulaşmış bir malzemeyi bence bırakmak ya da örnekleri karıştırmak önemli bir sıkıntı olabilir. Gerçi bu bir simülasyon olduğu için bunu yanlış yapma ihtimaliniz ya da hatalı yapma ihtimaliniz yok. Ama gerçek dünyada oldukça uygun hazırlanmış bir simülasyon. Gördüğünüz gibi birçok sonucu oldukça yakın, birbirine yakın değer olarak aldık. Bakalım farklı bir sonuç görebilecek miyiz? Farklı bir örneklemde farklı bir sonuç alabilecek miyiz? Evet, neredeyse tüm sonuçlar aynı çıkıyor. 24 olarak belirlenmiş. Tabii ki çıkartın diyor. Çıkartalım. Evet, attık. Şunu alalım. Son örneğimizi de bir okuyalım. Eksik olmasın. Hemoliz çubuğunu aldık. Karıştırma işlemi devam ediyor. Çubuğu çöpe atalım. Okumak için cihaza sokalım. Yine aynı değeri verdi. Kaydetmeniz lazım dedi. Tamam. Eject diyelim ve sonuçları aldık. Tools'a bakarsanız burada bir hesap makinesi olduğunu göreceksiniz. Gerçi şu anda benim içinde. Hacim hesaplamak için kullanılan bir kısım var. O farklı deneylerimiz de var. Birazdan onları görmeye çalışacağız. Deney olarak iki tane deneyimiz kaldı. İki deney sonra kan kısmını tamamlamış olacağız.